Naltılı'dan herkese merhaba. 31 Mayıs 2025 Cumartesi Ankara At Yarışı tahminleri birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin ve herkese abone olsa dediğim gibi çok mutlu olurum. Açıklama kısmına Ankara Bülteni'ni Excel PDF olarak ekliyorum. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Aslında akşamlar atmak istiyordum videoyu ama işte akşam biraz yorgundum. Yani ay sonu işte bayram öncesi falan yoğunluğu vardı kendi işimde. Dolayısıyla yorgun olunca da tahminlerde başarılı olmaz zaten. O yüzden de bir uyuyup uyanmak daha iyi oldu benim için. Daha iyi bir şekilde hazırlandığımı düşünüyorum. Bu aralar zaten iyi gidiyoruz. Dünkü Bursa ve İstanbul'da zaten tuttu. İstanbul para vermedi ama Bursa şu fena değildi işte ortalama diyebilirim. Pay başına 644 lira verdi. Şurada yine kazananlardan şöyle İstanbul'un son, bu da para vermedi yani tabii Borrego. Buralarda hiç sürpriz olmadı. Yani neredeyse bütün tek tercihlerimin hepsi geldi. O yüzden biraz favoriler arasında geçmesi de fazla favoriler arasında geçmesi de bazen iyi olmuyor. Ama dediğim gibi bugün de yine ortak kupon yapacağım ve açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz onu da. İsterseniz ortak olabilirsiniz. İzmir'e de yetiştirebilirsem paylaşacağım bültenini. Onun için de belki ortak kupon yaparsam onu da linke eklersem gönder olarak paylaşırım ve sizler de ona da ortak olabilirsiniz dediğim gibi. Çok kısa yeni aboneler için bültenden bahsedeceğim. Ardından tahminlere geçeceğim. Buradaki jokeyin puanı jokeyin son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Burada kısımlarda zorluk, o koştu koştu rakiplerinin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı. Form o koşudaki formu. Kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki derecelerse bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Hangi pistte, hangi pist durumda ve şehirde ise o bu mesafe şeklinde olduğunu hatırlatmak istiyorum. Birinci koşu 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim pistte mücadele edecekler. Günün en zor yarışlarından biri bana göre. Sıralama yapacağım. İlk şansı da 6 numaralı Sağ yine vereceğim. Son yarışındaki etkili performanslarıyla özellikle 1.58'in diplerinde 2 tane derecesi var uzun mesafede. Şimdi Müslüm Çelik'le start alıyor. İlk şansı 6 numaralı Sağ yine vereceğim. İdmanı da gayet iyiydi. Koşuya bence en hazır, en iyi durumda gelen isim. En ciddi rakibi 7 numaralı Gold Z. Bu safkanın şurada bir tane 41 performansı var uzun mesafe çimde. O da 1.58'in dibinde bir derece yaptı. 37 günlük aradan fena gelmiyor. Zaten güzel güçlü bir kanatlı var. Annesi Suzy Gold. Yani her şekilde bir şekilde sağlıklı kalması durumunda başarı yakalayacaktır. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la start alacak. Dolayısıyla da ikinci sırada onu değerlendiriyorum. Üçüncü sırada 8 numaralı Tender Horse var. Bu safkanda Ahmet Çelik'le start alıyor. Akın Sözen'le son koşusunda 1.57.60 içerisinde çok iyi bir derece var ki bu derece şu an bu grubun en iyi derecesi diyebiliriz. Sadece performans olarak biraz rakiplerinin gerisinde kalsa da sentetikteki 2.00'lık derecesi güzel. 40'ta performans da yapmış. Ve bu koşuda bir diğer şanslı isim olacak Ahmet Çelik idaresinde.
Dördüncü sıradan 2 numaralı Stronger Together'ı veriyorum. Genel kalitesi grubun üzerinde olan safkanlardan biri ama tabii ki derece olarak biraz 1.59.66'larda kalmış olması onu bu sırada bıraktı. Salih Çelik idaresinde yine de şanslı, idmanın iyilerinden ve kaliteli bir isim diyebiliriz. Son koşusunda da bir kısa mesafeden tabii ki de olumsuz etkilendi, yani sonuçta bir Fines temsilcisi. Mesafenin uzuyor olması tekrardan bu derecesini daha ileriye götürebileceğini düşünüyorum. İyi performanslarıyla, kalitesiyle şanslı olacaktır. 3 numaralı Bibury bu safkanda son 4 yarışta 40-30 civarı performansları var. Bu koşu nazarında son derece yeterli. 1.58 içerisinde ve 59 içerisinde dereceler var. Uzunluğu da yaptığını biliyoruz. Bir Torok temsilcisi her şekilde şanslı olur gibi gözüküyor. 1 numaralı Turbo Fan'ı genel performansları 40 civarında, son koşusu kötü ama o da 1.58 içerisinde bir derece yaptı. Ertuğrul Cankılıç'la bir apranti dezavantajlı start alacak. Ama son koşuda birliktelerde bu kez belki de hani en azından 1.59'lara iner gibi gözüküyor. 9 numaralı Gold Chain, bu safkanı bir süredir takip ediyorum. Özellikle şu 42 performans ve 1.58'in dibinde bir derecesinden dolayı yine Adana'da 1.58 içerisinde koşmuştu. Ankara'da da 1.59'u var. Yani safkanda bir performans var. Ama bir türlü sonuca gidemiyor. Mehmet Keskin'le start alıyor. Şanslı olabilir. Son olarak da 4 numaralı Maximus Wolf 40 üzerinde performansları var. 1.59'un dibinde bir tane derecesi var ve Mehmet Sait Çelik'le start alıyor olması da onu şanslı bir konuma getirebilir. 6, 7, 8, 2, 3, 1, 9, 4 benim sıralamam. Zor bir koşu. Hepsine kadar da götürebilirsiniz. İkinci koşu Maiden 3 yaşlı dişi Araplar 1200 metre çim pistte mücadele edecekler. Küçük oynuyorsanız burada ben 2 tay önereceğim. Geniş oynuyorsanız 4 taydan daha bahsedeceğim. İlk şans 2 numaralı Çınarlı Güzel'in de son koşusundaki 1.20'nin altına inen derecesi, güzel akışı, 30 civarı performansları ve Müslüm Çelik'le start alıyor olmasıyla ve idmanın da bence en iyisi. Dolayısıyla da 2 numaralı Çınarlı Güzel ilk şansı hak ediyor. Güzel de bir kanatı var. Özellikle kanatlı anne hattında güçlü isimler var. En ciddi rakibi 8 numaralı Nergis Liktay. Bu safkanda son iki kez koştu ve 30 performans elde ederken 1.20.58'lik güzel bir derecesi var. Bunu ileriye götürebilir. Çok fazla üzülmeden geldi bu yarışlara. Ercan Çankaya onu bayağı bir üzecektir muhtemelen. Dolayısıyla da bu koşu nazarında şanslı olabilir. Ama geleceği hakkında Ercan Çankaya bindiği için çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Nasıl çıkar at yarıştan. Ama belki de yani Ercan Çankaya kendini düzeltir, bilmiyorum artık. Ama tabii ki koşu nazarında şanslı gözüken bir isim. 8 numaralı Nergis Liktay. Bir çizgi çekeceğim. Daha sonraki rakipler 6 numaralı Hoş Esinti. Normalde ilk yarışı mükemmel. 37 performans, 1.20'nin içerisinde derece. Annesi İzbatur'un kardeşi. Aslında çok güçlü bir kumaşı var. Ayhan Kurşun'a devam ediyor ancak ben idmanda çok beğenemedim. Yani bir şeyler sanki olmadı. Son koşusunda önde gitti. Saçma bir taktikti. İzbatur'un hiç öyle önde gidip kazanmış yok yani. Ondan bir düşünüp bu safkanın ki son ilk yarışında çok güzel bir sprint atmıştı. Böyle güzel sprint atan bir atı sonrasında gidip önde koşturmak bana göre saçmalıktı. Acaba ondan mı etkilendi bilmiyorum. İdmanda da çok aşırı beğenemedim ama şanslı yani, kumaşı var. Eğer gözüm yanıldıysa, iyi durumda geliyorsak şanslı olabilir.
5 numaralı Gökçe Ay son koşusu 43 performans, yani gayet yüksek. İyi bir kendisini tanıyan Mehmet Salih Çelik'le start alacak. Biraz derece olarak rakiplerin gerisinde kalmış olsa da ya şanslı bir isim, yani rakipler eksik koşarsa etkili olur gibi gözüküyor. 4 numaralı Fener Alayı tek yarış koştu. 1.21.5'larda bir derece. Şimdi Vedat Abiş'in biniyor olması enteresan. Anne kanatını pek beğenmedim. Aslında çok kazanan bir soyu yok gibi. Ancak baba Berksoy Kısrak, baba Temelinoğlu, oradan bir güzel bir kumaşı var. Eşkali fena değil. Bir şans verilebilir yani. İkinci koşu sonuçta ne koşacağı tamamen kapalı kutu bir isim bana göre. Ve 1 numaralı Çeşmebaşı biraz hazırlıkları bana eksik geldi. Dolayısıyla da şans verilmeyebilir ama yani Baba Mevlüt, Kısrak Baba Altıha, anne kanatı fena değil. Formda ve aprantiyle start alıyor. Daha önce de çalıştırmış idmanında yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla da geniş oynasak yazılabilecek bir isim. 2-8 önde, 6-5-4-1 de rakipleri olacak. Üçüncü koşu şartlı 4 mücadele, 3 yukarı İngilizler 1500 kum pistte mücadele edecek. Yamak 1 sınırındaki aprantiler binecek. Burada küçük oynuyorsanız 3 isim önereceğim. Geniş oynuyorsanız 2 safkandan daha bahsedeceğim. İlk şans 6 numaralı Blenderen'de de genel performans kalite olarak rakiplerinin net şekilde önünde çıkıyor. Yani 90 civarı 100'e yakın performansları var. 1.34.66'lık şurada bir derecesi var. Ve bunu Adana gibi çok kaba bir kum pistte yaptı. 49 günlük aradan bence güzel hazırlıklarla geliyor. Tek dezavantajı işte binicisi. Yani bu hiç başarılı şu anda değil bu apranti. Bu çok soru işareti ama yani sonuçta bir yamak koşusu. Dolayısıyla da bu safkanı bence değerlendirmesi gerekiyor bu kardeşimizin. Kötü binerse de artık bundan sonra onunla ilgili başka safkanlarda daha da az şans vereceğim. Zaten pek şans vermiyorum ama atı çok iyi yani. Blenderen de bayağı kaliteli. Tabii rakipleri var. 3 numaralı King of Delatierra genel performans olarak o da gayet iyi. 80-90 civarında formda geliyor. Adana'da 1.33.84'ü var bu safkanın. En iyi aprantiye de biniyor diyebiliriz. Yani eğer Blenderen'de o kadar kaliteli olmasa net şekilde King of Delatierra'yı ilk at önerecektim. Yani hatta ikisinden birisini hangisini favori göstersem diye bayağı bir gittim geldim. Dolayısıyla da eşit şansla düşünebilirsiniz. Biri kalite olarak iyi, biri apranti olarak çok iyi. Diğeri yani King of Delatierra da kalite olarak gayet iyi bir isim. Dolayısıyla birbirlerine çok yakınlar. 5 numaralı Himalayan'da 80 üstü performansları var. Son koşusu İzmir'de 1.34.51'lik güzel bir derecesi var. Aradan bence fena gelmiyor. Ertuğrul Can Kılıç idaresine şanslı olacaktır. Bir çizgi çekeceğim. Geniş oynuyorsanız 1 numarada Ellord. Genelde zaman zaman etkili koşabilen bir isim. Son koşuları kötü. Birincisinde beğenmiyorum. Dolayısıyla çizgi arkasında. 2 numaralı Express'te sadece ilk yarışı sanırım kısa mesafe kum pisti. Onun dışındaki tüm yarışlar uzun mesafe ki Pedigre'de tam uzun mesafe atı gibi gösteriyor. Yani Authorized, Kısrak ve Ultramar. Dolayısıyla da şans vermeyebilirsiniz. 6-3-5 öncelikli burada. 1-2 de diğer ihtimaller olur.
Dördüncü koşu şartlı 4 mücadele. 4 yukarı Araplar 1900 metre çim pistte mücadele edecekler. Bana göre bugün tek bulmak bayağı bir sıkıntılı. Ama burada sığınacağım bir isim var. 3 numaralı Minik Anne. Son performans ve kalite olarak rakiplerin önünde görüyorum. Çok da formda bir apranti ile devam ediyor. Derece olarak da rakiplerin önünde. 2.06.93'ü var. En yakınları genelde 2.07'lerde. Burada tabii ki bunu kısa mesafede yapmıştı ama ben uzunda da rahat bir şekilde yapacağını düşünüyorum iyi performansını. Dolayısıyla koşuyu kazanmasını bekliyorum. İdmanın en iyilerinden biriydi zaten. Dolayısıyla 3 numaralı Minik Anne'nin koşuyu kazanmasını ben bekliyorum. Rakip arıyorsunuz. 4 numaralı Gelibolu Rüzgar olabilir ama son dönem performansı biraz düşük. Akçova 2.07 içerisinde bir tane derecesi var uzunda. Ama sonlardaki arttıramayışını çok fazla beğenemedim. Yine Sevalcan biraz derece olarak rakibin gerisinde kalsa da 80 performans falan var. Sabır Çiçeği'nin hiç hazırlığı yok. Dolayısıyla yazmadım. Veya Apranti ile de start alıyor zaten. Demek ki kazanmayacak diye düşünebiliriz. Ben bu koşuda 3 numaralı Minik Anne'ye günün en mantıklı teki olarak görüyorum. 5. koşu 15 handikap 4 yukarı Araplar 1500 metre kum pistte mücadele edecekler. Bana göre şüphesiz hepsi olacak bir yarış yani. Neredeyse bütün safkanlar 47 içerisinde koşuyor. Performanslar 50'ler civarında. Bu zaten 15 handikap bir yarış. Birbirini geçen isimler var. Sadece safkanların hepsinden teker teker bahsederek geçeceğim. Zaten ne kadar birbirlerine yakın olduklarını göreceksiniz. İkna olma durumunuza göre de verilere göre de sizler azaltma yapabilirsiniz. 1 numaralı Gürobası derece olarak aslında grubun en iyisi diyebilirim. 45 içerisinde dereceleri sıklıkla yapmış bir isim. Dezavantajı aprantisi ama defalarca da biniyor. Böyle de bir avantajı var diyebiliriz. 6 gün aradan İstanbul'dan geliyor. Büyük bir dezavantaj. Hani özellikle böyle alçak rakımdan bu kadar kısa bir süre içerisinde geliyor olması ve sık koşuyor olması da dezavantajı. Dolayısıyla da dezavantajlı kısımları da var. Derece olarak da grubun en iyisi diyebiliriz. 2 numaralı Hüküman zaman zaman çok iyi koşan, zaman zaman da kötü koşan bir isim. Son koşuları kötü. Son 3 yarışının özellikle ikisi bayağı kötü. Derece olarak 45'leri görmüş bir isim aslında geçtiğimiz dönemde Adana gibi ağır bir pistte. Ancak Ankara pistine henüz tam iyi başlayamadı. Ancak iyi bir aprantiyle start alıyor. Şans verilebilir. Zaman zaman iyi koşu 50 üzerine performansları var. 3 numarada Enfes Tamer aslında bu koşuya en hazır ve en iyi gelen safkanlardan biri. Son koşu 73 performans gayet iyi. Derece olarak 46'ları görmüş son dönemde. Ancak daha iyisini yapabilecek bir potansiyeli var ve Ahmet Çelik'le start alıyor. Bir sıralama yapacak olsam önlerde önereceğim bir isim olurdu. 3 numaralı Enfes Tamer. 4 numaralı Fundo son koşusu oldukça başarısız bu safkanın. Aradan sonra 2 aylık bir ara, 1,5-2 aylık bir aradan sonra yapmıştı bu yarışını. Zor bir gruptu. Şimdi Akın Sözen'le start alıyor. Derece olarak biraz rakiplerinin gerisinde kalıyor son dereceler özellikle. Ancak şurada bir tane 46'sı var. 50-60 civarı performansları var. İyi bir jokeyi var. Dolayısıyla da kapalı kutu bir isimle koşacağı soru işareti olan isimlerden biri. 5 numarada MCD. Bir sıralama yapacak olsam yine önlerde önereceğim bir isim olurdu. Erhan Yavuz da son iki koşusunda birlikte mücadele etti. Şurada 92 performans ve 1.46'lık derecesi var. Yani son derece bu koşu için yeterli gözüküyor. Çim'de yapmış olduğu 40'ın altında derecesi de Yani onun kumaşını ortaya koyuyor. Genel performansları da çok iyi. İyi bir jokeyle start alıyor ve devam ediyor. Dolayısıyla Emşid'i önlerde önereceğim bir isim. 6 numaralı Kulager 72 performansı var. Biraz derece olarak rakiplerinin gerisinde olsa da 46.5'u var Ankara'da. Salih Çelik'le şanslı olacaktır. İstikrarlı ve formda gelen bir isim. 7 numaralı Dragster son 3 yarışı 50 üzerinde, derecesi 47'lerde. Yani sıralama dahilinde rakipleri eksik koşarsa etkili olabilir. İyi bir jokeyle start alıyor. 8 numaralı Top Tier son koşusu o da 47-97. Hani sıralama yapacak olsam, hani eleyecek olsam eleyeceğim isimlerden biri olurdu. Mustafa Manav'la start alıyor ve adı yanlış hatırlamıyorsam Mustafa'ydı. Son koşusu 50 performans. Buradan bir soru işaretim var ama 47'nin sonlarında bir derecesi var. Beni birinci olarak da biraz geri planda. Dolayısıyla da elenebilecek bir isim. 9 numaralı son parıltı son koşusu 68 performans ama derece olarak o da 47'nin sonlarında koşuyor. Mehmet Keskin'le devam ediyor. Yani eleyecek olsam eleyebileceğim isimlerden biri ama son koşudaki performans da korkutucu açıkçası. Dolayısıyla zor bir yarış. Ben hepsi diyorum. Sizler eleme çıkarma yapabilirsiniz. 6. koşu şartlı 5 mücadele 4 yaşlı Araplar 2200 metre kum pistte mücadele edecekler. Bir safkan alternatif tek adayı 1 numaralı Abbas Bey. Kalite olarak rakiplerinin oldukça önünde. Ancak son iki yarışı çim pist olduğu için ve şimdi de bir apranti biniyor olmasından dolayı tek bırakamadım. Ama 100'ün üstünde performansları 2.40'ın altında kum pist dereceleri var. Uzun mesafede de iyi koşularını gördük. Son koşular işte biraz çim pist olması onu bir soru işaretine götürüyor. Etkilendi mi etkilenmedi mi göreceğiz. Rakipleri 5 numaralı Utkan, yani son koşuları mükemmel. Çok formda, 2.40 içerisinde derece. Bir tane 2.38'i var şurada dikkat çeken. Müslüm Çelik de start alıyor. Şanslı olacaktır. Bir de 3 numaralı Turan Yıldızı. Kumaşı iyi bir isim. 70-80 civarı performansları var. Formda geliyor. Ahmet Çelik de start alıyor. Dereceleri de fena değil yani. Ortalama derece olarak biraz rakiplerinin gerisinde kalmış bir isim. Dolayısıyla sıralama dahilinde eklenebilir. Abbas Bey 1 numaralı Abbas Bey risk edilebilir. 5 ve 3'te rakipleri olur. 7. koşu Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu grup 1 mücadelede 4 yukarı Araplar 2400 metre çim pistte mücadele edecekler. Ben burada 4 isim arasında geçmesini bekliyorum. Yani 4 isimden bir birinci çıkacağını düşünüyorum. Özellikle ilk şans 7 numaralı Taşkent'in, yani son performansları mükemmel. Çok formda. Kötü koştu hiçbir yarış yok. Uzunda daha da iyisini yapacaktır. Son 2.45'e fazla aldanmayalım. Burada 2.43 yapanlar var ama uzayan mesafe tamamen lehine yani. Orta mesafede bile böylesine bir yarış koştu. Uzayan mesafede kesinlikle ilk şansı hak ediyor. En ciddi rakibi tabii ki 4 yaşların bence şu anda en iyisi Gürbüztay. Özcan Yıldırım'la start alıyor. Son yarışları mükemmel. 104 performans. Derece olarak şurada 2.44'ü var ama bu safkan bunun üzerine koyar. Yani o da 1600'de olmasına rağmen sonlarda daha da uzunu isteyen bir isim. Dolayısıyla da Özcan Yıldırım idaresinde en ciddi rakibi olacak. 3. sıradan önereceğim isim Gözpınar olacak, 9 numaralı. O da son 5 yarışın tamamında 100'ün üstünde performans elde ederken İstanbul'da 43'ü görmüş bir isim ki uzayan mesafe hiç sorun değil. Zaten baba Kara Üzüm. Uzayan mesafede ben daha da iyi olacağını düşünüyorum ve rakip olabileceğini düşünüyorum. 9 numaralı Gözpınar'ın iyi de bir jokeyle start alıyor ve tabii işte devam ediyor. Son olarak da 14 numaralı Kahramanına son bir şans vereceğim. Yazıp yazma konusunda gittim geldim ama uzundaki 104 performansı dikkat çekerken son İstanbul yarışı 2.43.5'larda, yani uzayan mesafede kesinlikle şanslı bir isim. Çok da iyi bir kanatlı var zaten. Bu koşuda Ahmet Çelik'te de start alıyor olması avantajına olacak. 7, 9, pardon 7, 13, 9 ve 14 sıralaması bu koşuda önereceğim. 8. koşu satış 2 mücadele 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte göreceğiz. 3 isim küçük kuponlarda bence yeterli olabilir. Orta ölçekler için bir safkan, geniş ölçekler için bir tane daha safkandan bahsedeceğim. İlk şansı 1 numaralı Rebel King'e veriyorum. Genel son performansı iyi. Bu koşuya en formda gelen isimlerden biri ve son koşudan nazaran çok daha iyi bir jokeyle start alıyor. Derece olarak da rakiplerin önünde, yani 2.12, 2.13'leri istikrarlı yapıyor. İlk şans 1 numaralı Rebel King'de. En ciddi rakip 5 numaralı Disturbia. Son koşularında oldukça formda, dezavantajı farklı bir şehirden geliyor olması. Farklı şehirlerde koştuktan sonra Ankara'ya geliyor. Ama 2.12 ve 13'leri yapmış. Adana gibi kaba da bir kum pistte yapmış. 78 performans gibi iyi de bir performans elde etmiş. Mehmet Salih Çelik'le koşuyor ve uzun mesafe kumu seviyor. En ciddi rakip olur. 4 numaralı Rüzgar Uğur son koşularında başarısız ama çok sert gruplarda koşmuştu. Ondan önceki iki yarışı 80 üstü. Uzun mesafe kumda etkili yarışları var. 2.13'lük derecesi, hatta 2.10'luk derecesi grubun en iyi derecelerinden biri. Müslüm Çelik'le start alıyor. Aradan bence fena gelmiyor. Bir tık işleri biraz eksik geldi bana. Yani 37 günlük arada çok öyle uzun sert çalışması olmadığı için bu koşuda nefesten etkilenebilir ama iyi jokey ile kalitesiyle şanslı olacaktır. Bir çizgi 7 numarada Iguazu Falls. Çok kaliteli. Grubun en kaliteli isimlerinden biri. 2.09'a varan derecesi var. 2.10'ları falan var. Dezavantajı biraz işleri eksik 86 günlük arada. Dolayısıyla da nefes yönünden etkilenmesi etkili olabilecek bir isim. Son olarak da bir çizgi daha çekip 2 numaralı Güntürk diyeceğim. Son koşusu, yani şurada bir tane 2.13 var, 2.14. Son koşusu A form ve Gökhan Kocakaya tercihinden dolayı bir şans verilebilecek bir isim sıralama dahilinde. 1-5-4 çizgi 7 çizgi 2 önereceğim isimler. Eğirmen'i neden önermedin diyebilirsiniz. 59 günde hiç çalışma yok. Bir Hasan Altun daha biniyor. Dolayısıyla şans vermedim ama tabii ki sizler tutuyorsanız yazabilirsiniz. 9. koşu Maiden 3 yaşlı dişi Araplar 1200 metre çim pistte mücadele edecekler. 3 isim öncelikli küçük kuponlarda yeterli olur. Bu 3 tay bayağı farklı burada bence. Daha geniş oynarsanız 3 safkandan daha bahsedeceğim. İlk şansı 4 numaralı Nasibe'ine vereceğim. Performans 46, 1.19.5'luk derece. Eşkal olarak da çok çok iyi bir isim. Erhan Yavuz'a devam ediyor. İlk şansı hak ediyor. En ciddi rakibi 2 numaralı Keskin Kuş. Bayağı dışarılara dönmesine rağmen 31 performans, 1.21'in dibinde bir derecesi var. Eşkali çok iyi. Çok da böyle dışarılardan döndü. İçeride kaldı sonrasında.
Sonra tekrar elini dışarı aldı vesaire ama sonlara çok güçlü geldi. Bu safkan farklı koşabilir. Kalitesi olan bir isim. Yani uzun vadede de iyi yarışlar beklediğim bir safkan. Hani kanatta da fena değil. Daha sonrasında önereceğim safkan 9 numaralı Terken Hatun. Güzel bir kanatlı var. Anne kanatlı falan bayağı iyi. Kısrak baba zaten ayağa bakan 1.20'nin dibinde bir derecesi var. Ve eşkali falan çok iyi. Fatih Rüstem Bebek'te devam ediyor. Ervan Nur'un kardeşiydi yanlış hatırlamıyorsam. İyi bir isim ve şanslı olacaktır. Bir çizgi çekeceğim. Geniş oynuyorsanız 7 numaralı Rahik. Bana göre tam bekleneni veremedi. Son bir şans daha vereceğim. Yani iyi jokeyler tercih ediyor bu atı. Belki bir sorunu çözdülerse bu koşuda etkili olabilir. 5 numaralı Ömer'in kızı fena değil. Ortalama bir isim. Fatih temsilcisi Ahmet Çelik tercihini görüyoruz. Bu koşuda farklı koşabilir. Eşkali fena değil. 6 numaralı Princess Girl de yine eşkalini beğendiğim ama yarışlarına henüz bekleneni veremeyen bir isim. Akın Sözen'i görüyoruz. Geniş oynuyorsak yazabiliriz. 4-2-9 öncelikli burada. 7-5-6'da diğer ihtimaller. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmına Ankara'ya ekliyorum. İzmir'de belki gün içerisinde eklerim. Ortak kupon yaptığımda da linklerini paylaştığımda gönderi olarak paylaşırım. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.